Uzayda hiç bağırmayı denediniz mi? Elbette denemediniz ama deneseydiniz ne olurdu biliyor musunuz? Hiçbir şey. Evet, doğru duydunuz. Uzayda avazınız çıktığı kadar bağırsanız bile yanınızdaki arkadaşınız sizi duyamaz. Peki neden? Çünkü ses tıpkı dalgalar gibi yayılmak için bir ortama ihtiyaç duyar. Dünyada bu ortam havadır. Ses dalgaları hava moleküllerini titreştirerek kulağımıza ulaşır. Ama uzayda hava, yani molekül yoktur. Bu yüzden sesin seyahat edebileceği bir yolda yoktur. İşte bu yüzden uzay hayal edebileceğiniz en derin, en mutlak sessizliğe sahiptir. Hani o meşhur filmlerde gördüğümüz devasa uzay gemisi patlamaları ve o gümbürtülü sesler var ya, hepsi tamamen kurgu. Gerçekte o patlamalar sessiz bir ışık şovundan ibaret olurdu. Uzay kelimenin tam anlamıyla sessizliğin krallığıdır. Bu sessizliği bir düşünün. Ne kadar da büyüleyici, değil mi? Bilimin bu ve bunun gibi harika gerçeklerini keşfetmek için takipte kalın. Hoşça kalın.